Ben burayı 3. viteste tamamlayamıyordum benim arabada. Bakalım burada ne olacak. Şimdi şu an 3. vitesteyim. Şöyle bir gazlayayım şurada. Efendim herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Şimdi ikame aracımızı aldık. Clio 4 2020 model. 0.9 motor galiba bunlar. Ruhsattan gördüğüm kadarıyla 0898 gibi bir şey yazıyordu. Yani 898 cc sanırım. 0.9 motor oluyor anladığım kadarıyla. Şimdi böyle ufak bir test yapalım dedik. OBD bilgilerini de ekrana koydum. Onlar oradan da takip edebilirsiniz. Bilmiyorum, aracı bilenleriniz var mı? Ben ilk defa kullanıyorum. Şimdi bu bir aslında kıyaslama gibi olacak. Çünkü kendi aracımı her şeyini biliyorum artık. Aynı segment olmasa da işte ikisi arasında böyle bir kıyaslamaya gideceğim. Şöyle açalım biraz Kadir. <laughs> Yanmayalım. Yanımda da konuğum var bir tane. Ondan da bazen bağımsız yorumlarını alacağım. Arada sırada. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Şöyle dönerken belki görünüyorsundur. <laughs> Yolu kontrol ederken. Şöyle sinyalimizi verelim. Şimdi köy yoluna doğru çıkıyoruz. Bu yoldan daha önce gitmiştik. Hatırlayanlar varsa bilirler. İzleyenler varsa. Şimdi araç dediğim gibi 2020 model. Performans olarak bir kere benim araçtan çok çok iyi. Onu söyleyebilirim. 0.9 motor olmasına rağmen. Gideyim şimdi öyle. Evet, gaza basınca kesiyor. Evet, aracın ara hızlanmaları çok iyi. Özellikle benim mesela 3. viteste çıkarken gaz kestiğim yerlerde bu 3. viteste gaz kessem bile sonradan çok rahat toparlayabiliyor araç. O bakımdan çok beğendim aracı. Tabii aracın ağırlığıyla da alakalı olabilir ama ağırlıklarına baktım. Yakın ağırlıkları var Astra'yla. 1204 kilo galiba bunun boş ağırlığı. Şu anda iki yetişkiniz arabada. 1204 kilo da bence yine de çok yüksek bir ağırlık değil birçok araca göre. Araçta beğendiğim şeyler, birincisi direksiyonun şehir içinde inanılmaz yumuşak olması. İnanılmaz hafif bir direksiyonu var. Yani parmağınızla çevirin. Çok düşük hızlarda. Beğendiğim diğer yanında çok hızlı sertleşmesi. Yani 70 kilometreden sonra, 60 kilometreden sonra hızlı bir şekilde direksiyon sertleşebiliyor. O da çok hoşuma gitti. Örneğin bak şu an ikinci viteste dördüncü devirdeyim. 3'e attım. Şöyle biraz deviri düşüreyim. Basmayayım mesela. Burası rampa bir yer. 1500'e kadar düşeyim. Mesela 3. viteste gazladım. Bakın şu anda gazladım. Araç toparlıyor çok rahat. Mesela benim araç bu 1500 devirde yine imkansız yani. Burada toparlayamazdı. Bakın toparladı ve hızını aldı. Ama bende öyle bir şey olmazdı. Şimdi ara ara böyle yerler var. Size anlatacağım. Performansla ilgili. Ya basınca da araba fırlıyor gerçekten. Tabii torkun da etkisiyle, turbonun etkisiyle oldukça iyi hızlanıyor araç.
Konfora gelecek olursak konfor konusunda yani pek bir şey diyemem ama şu anda oturduğum koltuk rahat ama uzun yolda hani bel ağrısı vesaire yaratır mı bilmiyorum. Araba çok dangır dungur. Biraz tabi kiralık araç olmasının etkisi olabilir bunda. Öne araç kamerası taktık. <laughs> Alışkanlık malum. Belki onu videolarına koyarım. Biraz tabi sallantılı bir olacak belki ama duruma göre bakarız. Şimdi şu an 3. vitesteyim. Şöyle bir gazlayayım şurada. Bakın 3. vites gazlanması böyle. 5000 devire kadar çıktı. 3. vites 4000 devirde yaklaşık 87 falan yaptı. 4'e çekelim. 4'te gazlayalım. Şu an dip gaz yaptım. Şöyle. Şimdi şuradaki rampadan, sağdaki rampadan çıkacağım. 3. vites alıp çıkacağım. Şöyle bakalım. Ben burayı 3. viteste tamamlayamıyordum benim arabada. Bakalım burada ne olacak. Tabii yol çok müsaade ederse bize. Bakın şu anda 3. viteste hala devam ediyorum. Yok, harika. Ha, benim araç imkansız burada. Buraya kadar geldiğimiz yolun yarısında kalırdı muhtemelen. Yani çıkamazdı. İkiye düşmek zorunda kalırdım ama bu araçla hiç öyle bir şey yaşamadım. O bakımdan beğendim aracı. Donanım olarak ne var? Sunroof'u yok ama paket olarak nedir bilmiyorum. Sanırım şurada şeyleri var. Telefonla görüşme kapatma, açma kapatma tuşu var. Bu da Bluetooth olduğunu gösteriyor. USB'si falan var. Abi buradan niye çıkıyorsunuz ki? Buradan niye çıkıyorsunuz ki? Yasak burası. Neyse. Eleştirimizi de yaptık. Şimdi başka neyi var aracın? Kliması var. Kliması güzel soğutuyor. Onu beğendim. Göstergesi dijital. Yarı dijital. O da güzel. Araç 71.000 kilometrede şu anda. Beni görmedi sandım ha. <laughs> Gözü de takmış. <laughs> Hiç görmedi sandım beni. Yani şu anda rampa çıkıyoruz hala. Yani dediğim gibi gayet iyi. İvmelenmesi, hızlanması benim araca göre çok çok iyi. Konfor olarak benim araç sanki daha sert gibi geldi bana süspansiyonları. Bu biraz daha yumuşak gibi. Ama koltuğu daha rahat. Başka söyleyebileceğimiz ne var? Ha, hız sabitlemesi falan var şurada. Tabii nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama işaretleri var. Tuşları aktif yani burada. Hız sabitleme ve hız limitleme söz konusu. Başka anahtarsız giriş yok. Kartla çalıştırıyorsunuz. Start stop var. Kırmızı ışıklarda durduğunuzda araç motoru kapatıyor.
Motoru tekrar devreye sokması falan da gayet iyi. Şöyle biraz yolu uzatalım Kadir. Şöyle gidelim. Virajlarda çok test edemedim ama genel olarak iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani çok zorlamadım aracı, kiralık araç olduğu için. Viraj performansı da güzel. Yakıt tüketimini ölçecek tabii durumumuz olmadı. Bunun için <laughs> depoyu fulllemek lazım. Depoyu fullleyecek durum da yoktu. O yüzden böyle idare edin artık olduğu kadar. Yine aklınıza gelen bir şey olursa, aklınıza gelen bir soru olursa kullanımla ilgili, aracın kullanımıyla ilgili sorabilirsiniz. Ama direksiyonu gerçekten güzel. Yani 60'lardan sonra sertleşiyor. Çok hoşuma gitti. Tekrar tekrar söyleyeyim bunu. Benim araçta direksiyon o şehir içinde de sert, uzun yolda da sert. Yani değişmiyor pek. Yani başka ne anlatabiliriz ki araçla ilgili? Arka camlar manuel açılıyor. Bu sadece ön camlar otomatik ve tek tuşla da açılmıyor galiba. Bakayım. Bakayım şöyle. Yok, tek tuşla açılmıyor. Yani 3 saniye basılı tutsam bile açılmıyor. Diğer camı deneyelim. Diğer camda da özellik yok. Yani bu bence olması gereken bir özellik. Yani bunun maliyeti nedir ki sanki yani? Bunu koysan ne var? Tek seferde açılsın yani. Ne olur sanki. Başka ne anlatabiliriz Kadir? Aklına geliyor mu bir şey?
Yok abi.
Yani
Bende bir şey yok.
performans olarak dediğim gibi şu çok basacak da yer yok burada gerçi ama <laughs> İvmelenmesini size şurada yine gösterebilirim. Şurada bir düzlük vardı galiba. Şöyle yokmuş. <laughs> Yanlış hatırlıyorum. Şöyle bakın. Gayet, gayet iyi. Daha ne olsun. Köy yollarında bile performans gayet iyi. Şimdi bir de şurada bir rampamız var. Orada deneyeceğim. İkinci viteste bakalım performansı nasıl olacak. Benim araçta oraya 2'de çıkamıyorum mesela. Çok fazla hızlanmam gerekiyor yani. Birinci viteste 40'lara kadar, 50'lere kadar hızlanmam gerekiyor neredeyse. Bakalım şuradan bir çıkalım. Kamerada kafamda sanki oynadı gibi biraz ama inşallah açısını kaybetmemiştir. <laughs> Evet, şimdi şurada evet, 4000, 5000 devirde 2'ye attım. Gayet iyi gidiyor. Hatta 2'de döneceğim buraya. 2'de basacağım. Burası oldukça dik bir rampa. Böyle göründüğüne bakmayın. Şu an ikinci vitesteyim. Hiç bana mısın demiyor bakın. İki kişiyiz araçta. Vallahi harika ya. Çok iyi. Çok iyi.
Ben burayı 2 ile çıkamıyorum bu arada. Yani çok hızlanmam gerekiyor dediğim gibi. Hatta 3'e atayım. Bakayım, abartayım biraz. 3'te gidecek mi? Bakayım 3'te de 39 şu anda hız. 40, 43, 45. 3'te bile gayet iyi gidiyor. Gayet iyi ivmeleniyor. Velhasıl böyle anlatacaklarım bu kadardı. Eğer merak ettikleriniz olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.